Charlie.
Neden işe yaramadığını anlamıyorum. Tamam, düşün Charlie. Düşün, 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 düşün. Tamam. Eğer bunu yaparsam her sabah güven düşüşü. Sonra hadi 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 hadi
Olamaz.
Charlie, tatlım.
hadi Charlie.
Sen iyi misin?
Hayır, hayır pek sayılmaz. <laughs> Bütün gece otelin neden işe yaramadığını anlamaya çalıştım. Güven düşüşü yaptık. Duygularımızı paylaşmayı denedik. Melekler gelmeden önce sadece birkaç ayımız kaldı. <laughs> Ve bu hızla...
Belki de artık babanı aramalısın.
Hayır, sakın söyleme.
Charlie, istemediğini biliyorum ama her avantaja ihtiyacımız var.
İmhanın başlamasına en başta o izin verdi. Bir toplantı yaptılar ve devam edin, herkesi öldürün dediler. <gasps> Bekle, işte bu.
Herkesi öldürmek mi?
Hayır, babam bana cennetle bir toplantı ayarlayabilir.
Bunu zaten denemedik mi?
Evet, Adem'le. O pisliğin tekiydi. Ama tüm cennetten o sorumlu değildi. En tepeye gidebiliriz. Bizi dinleyecek melekler vardır.
Neyi bekliyorsun? Baba sorunların mı var?
Hayır, biz sadece hiç yakın olmadık. Annemle ayrıldıktan sonra beni hiç görmek istemedi. Beni bazen arıyor ama sıkıldığında ya da bir şey yapmamı istediğinde.
Baba sorunları.
Baştaki büyük taşaklıyla tanışmak isterim.
Ay kötü çocuk. Bahse girerim korkutucudur.